Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Bugün Altın Koridor'unda Beatrix oynayacağım. Karşıda da e, Mia mı var, Leslie mi var? Bilmiyorum. Bunlar kavga etmiş yüksek ihtimal. Sezonun ilk gününde böyle kavgalar olur. Yapacak bir şey yok. Selena ile beraber Doğu girdik. Çen, Çin Çen Çon Çi.
Sen nereye, zafer oraya.
Nick'i güzelmiş. Bunu ben birazdan döverim. bir ve birde solo killeriz rahat bir şekilde. İlham olduğu için çok fazla üstüne gitmiyorum.
İstediğin kadar kaç. Plajda kum, bende cephane.
Ama birazdan gideceğim üstüne. Zaten iyi ki gitmemişim. Tigreal da buradaymış. Ciddi misin ya?
Beatrix, Beatrix her yerde.
Kötü oldu bu koridoru kaybetmemize sebep olacak. Hem yenilenme yok hem flash yok. Şu minyonu alayım.
Hey!
Abi bu minyon kitleme çalışmıyor bu arada.
Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Bastığımda öldüm galiba. O öldü mü? O da ölmedi. <laughs> Şaka gibi. Bu minyon kitleme ve kule kitleme çalışmıyor.
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Güncellemeden sonra bunu bozmuşlar. Hero böyle mala bağlıyor. Yolun ortasında kalıyor falan. Bu sizde oluyor mu? Ee, bunu merak ediyorum. Ben de aşırı fazla oluyor bu son güncellemeden sonra.
Bulutlarım insanlığı büyük bir yükten kurtaracak.
Burası iki ikili sanırım hala ya. Tigreal'ın görüşü yok ama duo lane yapacaklar gibime geliyor. Evet. Baksana abi. <laughs> Bırakın beni.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Çok sıkıntıda kaldık ya. Angela gelse de şunları kessek güzel olur. Bir iki kere kessek zaten.
Silahlar hazır, mermiler tam ve bang bang.
Ben tek başıma iki ve bir de keserim. Güzel.
Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Bak sen botlara. Neden bize bot dedi? Bot demesini hak ettiğimizi düşünmüyorum ama. Reis bize öyle uygun görmüş. E, saygı duymak lazım.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Hiç yorum yapmayalım. Ee, Mia buradan geçerse onu keseriz ama sanırım o fight'a gidiyor. Evet.
Bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like, yorum, abone bunları unutmayalım. Neredesin? Buraya geliyor yüksek ihtimal.
Ver şöyle bana bakalım.
Oo, bota bak. Oğlum adam herkese bot demeye başladı. Angela da kim diyor. Bizim hepimize diyor bence.
Bu kız tam anlamıyla can almak için giyiniyor.
Takım oyununuz iyi, teşekkürler. Hepiniz bak demedim mi ben? Hepimize diyor. Bu arada bu adamın M M O R P G oyuncusu olduğuna yemin edebilirim. on iki ile <laughs> Guardian iki ile M M O R P G oynamaması imkansız gibi bir şey.
Korkma dostum, kurtarıcı Beatrix arkanda.
Çok iyisin ama kesemeyiz yüksek ihtimal.
Hadi, kaçtın bu işi.
Angela bence hiç gerek yoktu ultiye. Yok yani maksimum elimizden gelen bu. Şu yengece bayılıyorum abi. yetmiş beş gold'u böyle alıyorum ya. Gerçekten bana böyle bir A S M R etkisi bırakıyor. Güzel deneme. Ama buna dive atabilir miyiz derken Tigreal geldi. Hiç hasar yemiyor lan bu adam.
İyi izleyin. Şimdi size bu fosilleri nasıl alt edeceğinizi göstereceğim.
Bizimkini indirdiler. Bunu keseriz şu an. Nasıl tutmadı lan? Geliyorum, onu da keselim. Çok güzel. Bayağı öne geçtim ben şu an. Takım sonradan geldi ama öz geldi.
İnsanları onlar
Helal olsun takım. Teşekkür ederim. İşte böyle takım adamın dibisiniz. Beatrix'te öne geçince rakibi çile çektiriyorsunuz. Özellikle sniper silahıyla beraber çok fazla hasar veriyor.
Durmak yok.
E, Selena da var. E, Selena'nın tutturduğu her stun benim için free sniper hedefi demek. Aynı bu şekilde. O da öldü. Süper lan. Acayip çok fena <laughs> öttürüyoruz ha rakibi şu an. Daha yeni başlıyoruz. İtemlerimi çıkayım, tek atacağım.
Ben nereye, zafer oraya.
Tigreal. Botlara bak yazmıyor. Bayağıdır. Neden acaba? Yoksa artık oyunu ciddiye mi almaya başladı reis? Evet, iğrençsin, gelme.
Hey, Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Beni bırakır mısın? Lütfen beni bırak. Benden uzak dur. Vuramıyoruz da baksana. Çin Çan Choni'yi keselim de.
Son zamanlarda Bibi'yi gören oldu mu? Ona bir mesajım var da.
Oha, son saniye adam şey değişti. Ayak adımını değişti. Vay be. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. <laughs> Hemen tam sıkıyorum silah, adımını değişti ama buraya biri gelecek. Buradan keseriz pompalıyla.
Küveti hazırla Morgan.
Ya Valir'in hakkı ya Leslie'in.
Eve gittiğimde sıcacık bir duş almam gerekecek.
Leslie'inmiş.
Sen şöyle dene bakalım.
Oh. Ne? Ölmedi mi o? Neyse.
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Güzel. Flash atacak. Biliyorum. Biliyorum abi. Biliyorum yapacağını. Güle güle. Mia split atmasın. Şimdi splitle miplitle uğraşamayız. İkinci kule giderse ee, oyunu vallahi yok ederler. O yüzden garanti oynayalım.
Hazır, mermiler tam ve bang bang.
Hemen koridorlarımızı itelim. Sonra gideriz fight'a. İyiler ha. Ama botlar. <laughs> Oğlum çok kıyak adamsın lan.
Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Tamam. Şimdi geliyorum. Birilerine sniper atabilirim. Güzel bir konum olursa.
Bir kule yıktı.
Bu arada bu hero'ya sniper edit yapılır.
Kocaman hayat size neler yapmaz.
Ama çok uğraştırır. Çok vakit alır. Şunlara bak ya. Abi ne kadar fazla gold'umuz var şu an.
Hiç yoktan denediler, değil mi?
Çok öndeyiz. Aa, gördüm Mia'yı. Aleykümselam. Aa, neyse güle güle. <laughs> Tutturamadık. Şöyle uzaktan uzaktan kardeş kardeş vursak olur mu?
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Eee, çok dibimdesin. Teşekkür ederim. Geldim. Var mı orada çakallayacak biri? Valir güle güle. O da ölmedi. Ben yoksa kolsuz muyum? Ben yoksa kolsuz muyum?
Umarım beni görmekten sıkılmazsınız.
Şimdi biraz daha ciddiye alma vakti. Bundan sonraki sniperlarım artık kaçmayacak.
Öyle takıma düşmek için ne yapıyorsunuz? Ciddi soruyorum.
Ben nereye, zafer oraya.
Vallahi hiçbir şey yapmıyorum ben. Bak. <laughs> Aynı defa attık direkt. <laughs> Dediğim muhabbet buydu. Daha onun stun'ı gitmeden aynı hedefe gitti. Çok güzeldi. Bak yine yapalım aynısını.
Hadi iyisin, kaptın bu işi.
Dönecek benim ulti. Geldi ultim. Hadi. Yap bir stun daha. Aha o da öldü. <laughs> Oğlum. <laughs> Çok komik. Bir daha dönecek ultim. Gel bir daha yapalım.
Ulti hazır değil.
üç, iki, bir döndü. Yap şovunu.
Silahlar hazır, mermiler tam ve bang bang.
Görüşledim bak Tigreal'a. Okey, ona niyet ona kısmet. Vurdum. Çok güzel, o da öldü. <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan. Uzaktan uzaktan yolluyoruz.
Hey, Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Onu alalım. Teşekkürler. <laughs> Tutturdu. Hepsi ölüyor yüzde yüz şu an. Çok kanser olduk. Bir daha tutturdu. O da ölsün. Sen de ölür müsün Mia? Görüşten çıkmasa deneyecektim.
Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Yine tuttur hadi. Tutmadı bu sefer. Bana attın da ulti. Ben sniper takılıyorum be kanka. Yine tutmadı. Hadi hadi. Hadi yaparsın. Bir tane daha tuttur bakayım.
Hadi kızlar. Plajda kum, bende cephane.
O ölür mü bilmiyorum. Deneyelim de. Aa, Mia öldü. <laughs> Alev atışıyla Mia'ya sıktı.
Anlaşıldı.
<laughs> Çok iyiydi. Bir daha dönüyor ultim. beş, dört.
Hey, Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Evet, döndü ultim. Yap bakalım şovunu. Tuttu mu? Tuttu. Ah, bunu tutturamadım ya.
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Oğlum rakip şey gibi, deneme tahtası gibi. Biz şey poligon gibi sıkıyoruz bunlara. <laughs> Çok eğlenceli lan. Döndü ultim yine. Yap bakalım kanka şovunu.
İyi izleyin. Şimdi size bu fosilleri nasıl alt edeceğinizi göstereceğim.
Allah ona şöyle vursak. Bir de böyle. <laughs> Abi adamlar şey gibi böyle esir kaldı uzakta. Hiçbir şekilde açılamıyor. Poligon gibi sıkıyoruz hepsine.
Daima herkesten bir nesil önce.
Yine döndü ultim. Yap bakalım bir stun show.
Kaçamazsın ki. Bana bunu yapan hayat size neler yaptı.
Bu da ölür. Güzel. <laughs> Oyun sonu çok eğlenceli oldu ya. <coughs> Bu maçımız bu şekildeydi. Umarım izlerken siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Günaydınlar efendim. Bugün Aamon oynuyoruz ormanda. Ee, yeni kalktım. Hemen video çekeyim dedim. Bugünün videoları yok. Bugün izlediğiniz videoyu sabah çekiyorum.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Yeni kalktım. Ondan sonra Aamon aldım. Solo giriyorum. Infolar bu şekilde. Tigreal Blue'da pusuyor. Blue'ya gelmeye çalışacağım red'i aldıktan sonra. Orada kill alırsak veya bir şey yaparsak, buff'ı çalarsak çok iyi olur.
Her şeyin ötesinde biz olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Tamam tamam geliyorum kanka, sen bekle orada.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olmalı.
Tamam, çok güzel. Güçlendirmesini aldık. Denedim buradan ulti atabilir miyim diye de Veil'e de. Bunun ulti alanı nerflü. Eskisi gibi değil. Layla'nın canı çok az. Bunu kesmektense Layla killini almak istiyorum ama.
Sadece canavar
Hiçbir şey alamadım. Açgözlülüğün hazin sonu oldu orası bir tık.
Ben yeraltı dünyasının rehberim.
Arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa yorumlarda belirtmeyi, like atıp abone olmayı unutmayalım lütfen. Kaplumbağa alacağım direkt. Botta fightlasınlar, yapacak bir şey yok. Ben kaplumbağadan sonra giderim, tek atarım. Aamon bu sıralarki metada oynanır. Neden oynanır diye soracak olursanız sezon başı olduğu için genelde herkes main çekiyor.
Ailelerin hak ettiği tek şey
Kırılgan kahramanlar alıyor. Mistik olana kadar kullanabilirsiniz. Mistik de almayın da şimdi mistik olursanız çok kişi mistik değil. Ee, maç bulmaz. Bulduğunda da hard maç atar. O yüzden size önerim Kesinlikle Misty'ye kadar alın oynayın. Sonrasında almanızı pek önermem. Ha, oynar mısınız? Oynarsınız. Çok da sıkıntı olmaz da. Gene de risk almayın. Güzel. Bizimkiler de maşallah herkesi indiriyor takır takır. Ben şimdi o ormanlara da danıyorum. Ee, daha sonrasında fightlamaya çalışacağım. Orman aldığım halde farmım düşük baksanıza ama seviye olarak öndeyim. Bana saldırır mı? Evet. Ama çok yanlış yaptım be. Küçümsedi bize. Bottaki kile geliyorum da. Okey. Bu arkadaş az önceki maçta karşıma geldi. Yan kanala da Granger videosu çektim. Ee, farway M L B B o, o kanalın da adı.
Tüm bunlara katlanmak için doğmuşum.
Eğer bakmak isterseniz. Bu arkadaş yine karşımdaydı ya.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Güzel abi. Ona yetişebilir miyim? Şurada yüksek ihtimal. <laughs> Beni gördü, görmeseydi iyiydi. Oradan direkt gidersek öttürürler bizi. O yüzden şöyle gideceğiz. Şöyle yaparız. Adam gitmiş bile. Neden bizimkiler zorlamadı bilmiyorum. Layla hala o çalıda base atıyor bence. Aynen. İyi güzel. Herkes yakma alıyor buna. Ben de deneyeceğim bu arada. Bakalım. Cidden ölmedin mi sen?
Sadece can alarak hiçbir saygı.
Yusuf Baba neden vurmadın? Bak beni üzdün şimdi.
Ben ailemin hem dükü hem de gizli silahıyım.
Uranüs O T P mi acaba? Az önce de Uranüs tank yaptı bu arada. Ee, yani iki maçtır aynı şeyi yapıyor. İki maçtır da yanında Layla var. Yüksek ihtimal Layla ile Pire. Ee, bura biraz sıkıntı.
İnsanlar ulaşan bir göl.
Yardım. Güzel dodge'ladık, ölmedik.
Teşekkürler.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama bu ışında parlak bir gelecek görüyorum.
Burayı da açarız. Güzel bir oyun gelirse. Of helal lan. Daha demeye kalmadan. Bu Tigreal oyuncuları tam deli oluyor bu arada. Ayarı yok. Dün yayında bir Tigreal geldi. Güzel. Dün yayındaki Tigreal bütün skill'lerle beni kurtarıyordu rakipte olmasına rağmen. Belki izlemişsinizdir. Ya tam bir psikopat gibi bu Tigreal oynayanlar. Şu orta koridoru açalım. Brody'nin farmı falan da bayağı iyiymiş.
Takımın bir kule yıktı.
Ee, bottaki arkadaşa gideceğim. Onu keselim biz. Geliyorum, geliyorum.
Güven bir insanın en zayıf noktasıdır.
Adam nereye gidecek hiç belli değil bu arada. İyi güzel. Artık o tek yemeye başlamış lan. Büyü direnci mi yok diyeceğim de.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Çok da yokmuş. Tek yer abi. <laughs> Aamon bu arada Van Van'a karşı çok iyi oluyor. Van Van çok rahat tekliyor. Van Van görünce Aamon oynayabilirsiniz. Böyle arada ufak taktikler veriyorum. Ee, hiç önemsemiyor gibi, normal bir şeymiş gibi söylüyorum ama bunlar sizin kazanma derecenizi çok fazla etkileyen taktikler.
Kalkana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Aklınıza yazın, onu söyleyeyim. Her videoda öyle bir iki tane veriyorum size hangi rolle ne yapacağınızı.
Her şeyin ötesinde biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Bu Hasan'ı kesmek istiyorum ya. Şöyle gitsem benim üstüme gelir mi acaba? Of, öldük. O da ölsün. Ölmedi.
Bu da gerçekleşti.
Trolledik ya bir tık. Ne diyorsunuz? Trolledik. Ama dedim kesin bari onu. Ona gıcık olmuştum. Mid'de kesemedim. Bir doğayım da ona takılacağım biraz. Ona <laughs> ona fokus oynayacağım.
Biraz video stoklamam lazım aslında arkadaşlar benim.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Vallahi bugün bir aksilik olmazsa video stoklarım diye düşünüyorum. Abi oynayacak hero da kalmadı işin tuhaf kısmı. Aklıma artık hero gelmiyor.
Ailemin hem dükü,
Hep aynı kahramanlar arasında dönüp dolaşmak istemiyorum.
en şanlı ailenin bile
Bakalım bir halledeceğiz inşallah. Oha! <laughs> Çok vuracağımı biliyordum ama bu kadar fazla yok olacağını düşünmedim. Bu Lord'la biter herhalde ya. Çok fazla dayanacaklarını düşünmüyorum ama bizimkiler de trolleyebilir. Trollerseler maç uzar. Benim işime gelir açıkçası, boş ver. Tek atarım iyice herkese. Geldim bakalım. Vale orada. Benim belalı Hasan. Hala buradaymış. Ben onu gitti sanmıştım.
insanın en zayıf noktası.
Tamam, intikam alındı. Bedel ödendi. Çok fazla vuruyorum.
Yeraltı dünyası
Çok fazla olmaması gerek. Kuleye de bir K bir K beş yüz beş yüz altı yüz altı yüz iyi vuruyor. Biliyordum beni atacağını ya. Niye attın beni? Hain. Hainsin lan sen. İhanet ettin lan bize.
her şeyin ötesinde bir olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Gelin bakalım. Tek atacak adam yok mu? Oğlum burada minyon yok.
Bir de kazanmak için doğmuş.
Of. Aa, ölmedim. Öldüm sandım. Kaçalım valla.
Paxliler her zaman sözlerine sadık.
Kötü bir kuşatma attık ya. Maçı kazanırdık da buradan direkt. Kuşatma çok kötü oldu.
Hainlerin hak ettiği
dört ve bir atamam. Savaşçı olsak atarız da. Ama onda falan olmuyor ya. Zor yani. Bu arkadaş yürek yemiş. Ben tek atarım ki ona.
hain olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Yani herhalde o bizi başka Amonlarla karşılaştırdı. Dedi onlar vuramıyor, bu da vuramaz falan. Deli Yusuf, öl bakayım. Nick'in neden Deli Yusuf yaptın acaba?
Duygular bir insanın
Güzel, bu da ölür. N T, N T. O da ölür. Bu da ölür. Güzel. Arkadaşlar bu maçımız da bu şekilde. Manyak gelir mi? Gelmedi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, akşam yayına gelin buyurun. Yan kanala falan da abone olun isterseniz. Bu şekilde görüşürüz. Hoşça kalın.